Merhaba. Hep burada da haklı duruyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Clash of Clans oynayacağız. Clash of of Clans. Herkes böyle diyor, ben de artık böyle diyeyim dedim. Clash of Clans mı? Clash of Clans, Clash of Clans mi? Ne işte? Ama neyse biz devam edelim de. Clash of Clans mı? Clash of Clans mi? Clash of Clans mi? Artık herkesi yeniyoruz yani, yuh diyorum ben. Ha iyi iyi. Bir tanesini iyi. Yenilmezsek de onda bir şey olmaz. Asker. Tamam yüz otuzda yüz. Am kam. Ha. Of kulağım gitti. Aa. Kulağım çınlıyor şu anda. Oho. Kulağım. Dan dan sen sen, sen bulamadım. Hala açılmıyor ya. Başka var mı? Şey yok, bize saldırmaya gidelim. En en sondakine dalacağım derken birisi dalmış. Mesela bak şuna dalarım. Fethi yenemedim mi? Nasıl? Ha biraz güçlüymüş. İzleyelim bakalım Fethiya'yı. Nasıl yenemedin sen ya? Bu ne lan? Bu Fethiye ba- Ha bu Fethiye başka Fethiye. Ben de bizim Fethiye zannettim ya. Uf güzel de müzik geldi. Çok kötü. Çok kötü. Ne demek çok kötü ya. Şu an feci kendime geldim yani. Ha havana bir tane atalım hemen biter zaten havana. Bam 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 güzel. Ortalığa coştu. Alırsınız siz onu. beş dakika içinde alırlar bizimkiler. beş beş. Bizim okçular, aslan okçular. Değil mi? Evet, morlulara karşı morlular. Oo, bizim okçular dalsınlar da. Bir şey olursa gönderin şöyle. Birazdan şöyle barbarlar salalım. Üçer tanecik. Çünkü biraz zorlanmaya başladılar. Şöyle yavaştan yavaştan. Salak ya. Dur. Dur, duvara gidiyor sandım. Dodo. Adam oğlum, bende daha var. Siz gidin buna bir dalın da. İyi aldık. Bunları hemen elmas vererek hallederiz.
İyi tamam. Diğerine de altı tane devlet aldıralım mı? Sonuncuya. Da çok uğraşmış oluruz. Hadi üç yıldız tamam. Aldık. Zafero! Alisero! Kaç tane var abi şeyden? Elmastan on üç tane, güzel, sevdim. Sevdim elmas seni. Sevdim elmas ses sevilmez mi? Ben ne yapıyorum salak gibi? Hı. Bu kim? Hadi bakalım bu adamın dediğine saldıralım. Bay bay. Ben sana hayatta saldırmam. Niye sana saldırayım ki? Şuradan saldırmayana saldıralım. Black chicken dragon chicken. <laughs> Black dragon diye. Köy binası nerede lan bu salak? Özel dedim bu salağın. Ben bunu hiç anlamadım. Ne yaptığını hiç anlamadım. Ya boş ver abi, şuradan üç tane salsam yeter yani zaten. Yok ben, yok ben buna saldırmam ya, bu ne? Adam kolaycık bir şey. Hadi lan saldır şuna. Dirit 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 dirit. Şuradan hemen bir yıldızı alalım yani. Sorun mu vardı yani? Bir yıldızı buradan alırız biz. Sorun yok. Aratıyorlar bize ya. Allah Allah. Sorun bize yaratmayın. O zaman bize ne bileyim işte, bize sorun yaratmayın. Devler girin abi şurada. Gir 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 gir. Girin girin. Saldır saldır devler. O okçular tükenmez kale gibi tükenmiş. Tükenmez kalemle ne? Ne kalesi ya? İksir olaydı iyiydi. Tamam, tamam toplandık ya. Aldık biz bunları. Bam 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 bam. Çok seviyorum abi şu morlar ya. Şimdi siz hani ben niye buna saldım belki siz. Dur bakalım. Bakalım hangisi bu bitirecek. Ana dur bakayım. Hangisi bitirdi? Tamam onlara geçmiş tamam. Hemen eve dönüp bunu da bitireyim.
Güzel. Oo, fark açtık. Yeah. İşte bu. Şuradan basalım. altı tane ana elmas. O yaman. Artık Clash of Clans'ların kısaca çekeceğim. Çünkü sadece işimiz saldırmak. Tabi bayağı bir şimdi size ne olacak? Ne yapacağım ben biliyor musun? Şundan direkt düşeceğim. Yani düşmek istiyorum. Son bak son seviyelere geleceğim. Hani böyle hiç şeyin olmaz ya. Neydi? Hani böyle hiç kupan olmaz ya. O zaman sana bütün bütün kolaylar çıkıyormuş. Ben de bunu yapacağım. Kıyak yapacağım yani kendime. Yani bana da artık güçler çıkmayacak. Onun açısından aslında Eco, bizim Eco şey almış mı? Dur be. Bizim Eco belki almıştır o, o, o benim karşıma çıkabilir o zaman. Tehlikeli. Tehlikeli. Allah, Eco almamış. Neyse bu Ahmet yeni gelmiş. üç yüz baş lan. Hep liderler çok baş yapıyor ya. Mesela ben gibi liderler değil, yardımcı liderler. Yine de ben de yapıyorum. Lan çek şu elini oğlunu. Hiç mi üç yüz yapan yok ya? Şuymuş şu ona saldıran. Salak gibi kullanamış. Eğer onu alaydı çok iyi olurdu. Neyse. Bir bölümünden sonuna geldik ha. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça